Merhaba arkadaşlar. Bugün dersimizde sizinle ne işliyoruz? Dik, dik üçgen. Tekrar bir girebilir miyim? Hemen şöyle bir şey yapayım. Merhaba arkadaşlar. Bu ders sizinle dik üçgen, ikizkenar üçgen, eşkenar üçgende açıortay, kenarortay ve yüksekliği bulmayı öğreneceğiz. Hadi bakalım buna başlayalım. Şimdi arkadaşlar, burada gördüğünüzde ilkinde diyor ki ikizkenar bir üçgende burada B C kenarına ait yükseklik, yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, şurada çizerek göstereyim size. İkizkenar üçgen arkadaşlar burası. İkizkenar üçgende çizdiğiniz, tepeden çizdiğiniz yükseklik aynı zamanda kenar ortaydır. Aynı zamanda da açı ortaydır. Yani bir yükseklik, ama bu farkındaysanız kimde olması gerekiyor arkadaşlar? İkizkenar üçgende olması gerekiyor. İkizkenardan çizdiğiniz yükseklik hem kenar ortay hem de açı ortaydır. Eşkenar üçgene baktığımızda arkadaşlar, eşkenar üçgenin özelliği ne? Bütün kenarlarının altmış, altmış, altmış olması. Burada da tüm inen yükseklikler bizim için aynı özelliği gösterir. Yani hem kenar ortay olur hem de açıortay olur. Ve şuna dikkat edin arkadaşlar. Burada bu kuralı uygularken eğer baktığınız soruda hem ikizkenar hem de yükseklik var veya hem ikizkenar hem kenar ortay varsa diğer geri kalan yükseklik ve açıortayı siz kendiniz yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi sorumuzda bu gördüğümüz özellikleri gösterelim. Yanda verilen şekilde D C diyor ki açı ortaydır. Açı ortay neydi arkadaşlar? İki eşit açıya bölüyordu. Yani burası A ise burası da A, burası B ise burası da B idi. Şimdi arkadaşlar B D C açısının ölçüsünü bulalım diyor. İlk yapmamız gereken, bana şurayı mı soruyor? İlk yapmam gereken içerideki üçgeni bir yazalım. Bakın arkadaşlar, bize kimi soruyor? Hatta şuraya yazalım. A artı B artı soru işareti yüz seksen. Bana kimi soruyor? yüz seksenin, yani bunu tamamlayan soru işaretini bulmamı istiyor. Nasıl bulacağım arkadaşlar? Dış üçgenden yardım alarak. Bakın arkadaşlar, burada kim var? iki A. Burada kim var?
iki B. Burada kim var? otuz. Hepsinin toplamı kaç yapar? yüz seksen yapar. At bunu bu tarafa. iki A artı iki B yüz elli yapar arkadaşlar. O zaman her tarafı ikiye böl. A artı B yüz elli bölü iki kaç yapar arkadaşlar? yetmiş beş yapar. A artı B'yi ben buldum mu? Evet buldum. Ne yapıyorum o zaman? Burada gidiyorum yerine yazıyorum. Burası kaç? yetmiş beş artı soru işareti yüz seksen mi yapar? At yetmiş beşi bu tarafa. Soru işareti kaçtır arkadaşlar? yüz beş. Bana da kimi soruyordu zaten? Bana da arkadaşlar soru işaretini soruyordu. Cevabımız ne çıkacak? Cevabımız yüz beş çıkacak. Evet. Bize bir tane dik üçgen vermiş, kenarlarını vermiş. Bunun çevre uzunluğunu soruyor. Nasıl yapacağım arkadaşlar? Bak şimdi tıkır tıkır soru kendiliğinden çözülecek arkadaşlar. Burada yapmanız gereken ne? Burada yapman gereken şu. Bakın doksandan inen parça iki eşit parçaya mı bölmüş? Evet hocam, iki eşit parçaya bölmüş. Eğer doksandan inen parça iki eşit parçaya bölüyorsa yapman gereken şey burayı da eşitlemek. Bunun adı neydi? Bunun adı süper üçlüydü arkadaşlar. O zaman burası da nedir? on mudur? Evet ondur. Şimdi arkadaşlar ne soruyor bize? Boyalı bölgenin çevre uzunluğunu mu soruyor? Yani şurayı mı soruyor? Ne yapacağım? Bu üçünü toplayacağım. on iki artı on artı on. O da kaç alır arkadaşlar? otuz iki. Bu özelliğimiz hangi özellikti arkadaşlar? Evet, bunu da derste söylediğimi çok şaşırmıştınız. Adı neydi? Süper üçlü. Şimdi arkadaşlar bu sorumuza baktığımızda A B C ve B D C üçgenine göre B A C açısını, yani kısacası A açısını soruyor bize. A açısını nasıl bulacağız? Şimdi baktığımızda soruya ne var burada? Arkadaşlar bunu biraz daha büyük çizerek göstermek istiyorum size. Şurası doksan, şurası şöyle ve şöyle.
Burada dikkat etmeniz gereken yer ne? Şurayı kırk vermiş. Şurayı otuz vermiş. Sonra da bize buraları eşit vermiş. Sorumuz bu. Bize de tepeyi A'yı soruyor. Ne yapman gerekiyor? Şimdi güzelce ne bir bak. Daha önce yani konunun başında dedim ki iki özellik varsa diğer iki özelliği sen yazabilirsin demiştim. Şimdi burada baktığımda hem yükseklik hem de ne var? Kenar ortay var. O zaman bu hem ikizkenar hem de nedir? Açı ortaydır. O zaman burası kırksa burası da kırk mı? Evet. O zaman bu ikisini bulduk. Şimdi gelelim şuraya nasıl geleceğiz? Bakın şimdi canlar. Burası hem kenar ortay hem yükseklik mi? Bu sadece içerideki maviyle gösterdiğim yerin değil. Aynı zamanda dışarıdaki üçgenin de yüksekliği ve kenar ortayı değil mi arkadaşlar? Evet. O zaman diyeceğim ki bu da ikizkenardır. Aynı zamanda da açı ortaydır. Burası yetmiş ise burası da yetmiş olmak zorunda. Yani burası kim? Burası otuz olmak zorunda. Bana şurayı mı soruyor arkadaşlar? Hemen yapalım. Şurası kaç? yetmiş. Burası kaç? O da yetmiş. Artı soru işareti yüz seksen. Topla yüz kırk. Çıkart. Cevap ne çıkar? kırk çıkar arkadaşlar. Ne yaptığımızı anladık değil mi arkadaşlar? İkizkenar üçgende dedim ki eğer kenar ortay yükseklik ya da açıortay ikizkenar herhangi bu özelliklerden iki tanesi varsa diğer ikisini de sen kendin direkt yazabilirsin. Evet. Bakalım bu soruda ne istiyor? A B C üçgeninde doğrusalları vermiş. E A C. Bana şurayı soruyor arkadaşlar. E A C'yi nasıl bulacağım? Şimdi bir şey dikkatinizi çekiyor mu? Hem kenar ortay hem de aynı zamanda yükseklik. İki tane özellik var mı? Var. Bak şimdi diğer ikisini ben nasıl yazıyorum? Bu aynı zamanda ikizkenar, aynı zamanda açıortaydır. Burası yetmiş beş ise burası da yetmiş beştir. O zaman yetmiş beş yetmiş beş kaç yapar? yüz elli. Geriye kaç kaldı? Evet, otuz kaldı. O zaman burası kaç? on beş. on beştir arkadaşlar. Devam ediyorum. Bana nereyi soruyor? Şu kısmı soruyor. Bakın şu kısmın tamamı kaç? Ben şunu biliyorum ki eğer bir açı şu şekilde tamsa Şu şekilde tamsa bu kaç dereceydi? üç yüz altmış dereceydi. Ama bu şekilde yarımsa kaç derece oluyordu? yüz seksen derece. Yani benim şu kırmızıyla topladığım yerin ne olması gerekiyor? yüz seksen mi? Hadi yapalım. on beş, on beş, otuz artı soru işareti yüz seksen. At otuzu bu tarafa. Soru işareti kaç çıktı? yüz elli çıktı. Ne yaptık? İkizkenar özelliklerini kullanaraktan burayı bulduk. Şu özelliği unutmayın arkadaşlar. Birbirini yüz seksene tamamlar. Bu çok fazla işinize yarar. Evet arkadaşlar, şimdi sorumuza bakalım. A B C eşkenarmış. A açısının açıortayıymış kim? E. Bize o zaman ne diyor? A E B açısının ölçüsünü bulalım diyor. Şimdi bu açıortay mıymış? O zaman buraya ne diyeceğiz? A A diyeceğiz. Bir şeyi unutma arkadaşlar. A A dedik ya, aslında oranın bir açısı var. Kim? Eşkenar üçgen kimdi arkadaşlar? altmış. altmış mıydı? Hemen şunların yerine altmışı yazıvereyim. Kaç kaç olur arkadaşlar? otuz, otuz. Şimdi doksan, altmış. Buraya kaç kaldı arkadaşlar? otuz mu kaldı? E o zaman burası da otuz. Neden? Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Eşkenar üçgen kimdir? altmış, altmış, altmış. Bütün açıları altmış olan üçgen eşkenar üçgendir yazdık. Bize kimi soruyor arkadaşlar? A açısının açıortayıdır. E açısını soruyor. E açısı neresi? Kalemimizi değiştirelim. Şurası. Soru işaretinin olduğu yer mi? Kim var bu üçgende? Bakın maviyle çizdiğim yere bak. Maviyle çizdiğim üçgende kim var? otuz var. Tekrar otuz var. Bir de soru işareti var. Bu kaçmış arkadaşlar? yüz seksenmiş. altmış artı soru işareti yüz seksen. At bunu bu tarafa. Soru işareti kaç çıktı arkadaşlar? yüz yirmi. Bize de kimi soruyor? E açısını soruyor. E açısı yüz yirmi derecedir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda ne diyor? Bakalım. Şimdi bize bir üçgen vermiş. İkiz kenar, yani ikiz kenar da değil aslında. Şurasıyla şurasının eşit olduğunu söylemiş. Kenar ortaylarımız, yüksekliğimiz var. Burada benim dikkat etmem gereken yer ne? Arkadaşlar hem kenar ortay hem yükseklik olması. Şimdi size bunu biraz daha büyük çizerekten Dikkatli bir şekilde bir şeyi takip etmenizi istiyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi şurasını çizdik. Burası soruda vardı zaten. Burası kaç? kırktı. Daha sonra burasının doksan, burasının aynı ve şurasının da aynı olduğunu vermiş. Ben ne yaptım? İlk yaptığım şey şu. Şurayı buldum. Buraya elli dedim. Daha sonra ne yaptım arkadaşlar? Ben dedim ki bak burada kenar ortay ve ne var? Yükseklik var. Bu bana bir şeylerin olduğunu söylüyor. Burada bir de kim var arkadaşlar? Şöyle çizersem ikiz kenar var. Bakın burası ikiz kenar oldu. Burası kırk sa burası da kırk olur. Arkadaşlar kenar ortay, yükseklik, ikiz kenar varsa kim kaldı geriye? Açı ortay. Buralar eşit. Burası elli ise burası da elli. Şimdi hepsini yerleştirdik. Daha ne var? Bakın arkadaşlar. Şimdi şuraya dikkat ettiyseniz sorunun başında şurasıyla şurasını eşit vermiş mi? Vermiş. Daha sonra da ben şurayı bu kısımla eşit olduğunu bulduğum için şu tırtıkla çizdiğim yere dikkat et. Şurada bir ikiz kenarı yakaladım mı ben? Evet, ikizkenarı yakaladım. Yapmam gereken şurayı bulmak. Neden? İkizkenar olduğu için diğer kısmı da bulacağım. Şimdi şurasının tamamı kaç oluyordu arkadaşlar? Bizim bu şekilde yarım açımız varsa bu kaçtı? yüz seksen dereceydi. O zaman yüz seksen olabilmesi için buraya ben A dersem A kaç olur arkadaşlar? elli artı elli artı A yüz seksen olur. O zaman buraya çıkartırsak yüz at o tarafa A'yı kaç buldum ben? seksen mi buldum? Şimdi A'yı seksen buldum. Hemen burayı seksen yazıyorum. Şimdi arkadaşlar burada ben ikizkenar olduğunu bulmuş muydum? Burası seksen ise burası da seksen olacak. Burası kim? A. Bana da kimi soruyordu arkadaşlar? Her zaman ortadakinin açısını sorar. A açısını soruyordu. A açımız kaç dereceymiş arkadaşlar? seksen dereceymiş. Gördüğünüz gibi çok güzel bir soru. Bir çizgi çekmenizle bütün soru tıkır tıkır çözülüyor. Evet. Evet arkadaşlar, bu konunun son örneğine bakalım. Ne vermiş bize burada? Açı ortaylar vermiş. Bunu büyük bir üçgen, üçgen çizerek ben size göstermek istiyorum. Şimdi buraya baktığımızda ben bunu çizdiğimde şuralar açı ortay olması ne demek arkadaşlar? Buraya ben A dersem burası da A. Buraya B dersem Burası da B. Şurayı kaç vermiş soruda bana? yüz kırk vermiş. İlk önce kırmızıyla çizdiğim üçgen. Bakın arkadaşlar, şuradaki kırmızıyla çizdiğim üçgene bak. Kırmızıyla çizdiğim üçgende üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen olduğunu düşünürsek A artı B artı yüz kırkın kaça eşit olması lazım? yüz seksene. At bunu bu tarafa. A artı B kaç? kırk olur. Şimdi arkadaşlar bir de büyük üçgene bakıyorum. Büyük üçgene de bakarken mavi tırtıklı çizdiğim üçgene bak. Yani en dıştaki üçgene bak. Burada kim var? İki tane B var. Burada kim var? İki tane A var. Burayı kim? Zaten bana da nereyi soruyor? Buradaki C'yi soruyor. O da soru işareti. Toplamı kaç? yüz seksen. Yapmam gereken iki parantezine al. A artı B artı soru işareti yüz seksen. A artı B'yi ben kaç bulmuştum? kırk. iki çarpı kırk artı soru işareti eşittir yüz seksen. iki çarpı kırk kaç yapar arkadaşlar? seksen yapar. At bu tarafa. Soru işaretini kaç bulduk? sekseni çıkartırsak yüz bulduk. C açısı kaçmış? yüzmüş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz ikizkenarda, eşkenar üçgende ve dik üçgende açıortay ve kenarortayları buradan faydalanarak sorularımızı bu şekilde çözüyoruz. Ne yapıyorsunuz? Gidiyorsunuz, hemen pekiştiriyorsunuz. Kolay gelsin.